Alex mi Hagi mı?
Hagi. Hagi.
Merhaba arkadaşlar, on bir versus on bir serimin çok özel bir bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Her zaman sorulan bir soru bu. Fenerbahçe'nin efsanesi Alex mi yoksa Galatasaray'ın efsanesi Hagi mi arkadaşlar? Bu videoda on bir Alex versus on bir Hagi maç yapacağız. FIFA yirmi bir kullanarak çekiyorum bu videoyu. FIFA yirmi birin simülasyon sistemine göre seksen altı reytingli bir Alex mi üstün çıkacak yoksa doksan bir reytingli bir Gheorghe Hagi mi üstün çıkacak? Hagi'nin direkt en üst ikon kartının özelliklerini aldım arkadaşlar. Burada gördüğünüz gibi Hagi'nin mini face'i falan da dahil oyuna. Ee, diğer bütün oyuncuların üzerine de yapıştırdım Hagi'nin özelliklerini. Burada görüyorsunuz bir yetmiş iki boyunda altmış sekiz kilo, dört dört, e, zayıf ayak beceri hareketleri. Bütün özellikleri de bu halde. Şöyle göstereyim sizlere. Şartların hepsi eşit olacak. Şurada taktiği de göstereyim. Dengeli görüyorsunuz. Her şey böyle tam ortada. Talimatlarda hiçbir şey değiştirmiyorum. Varsayılan. Şimdi Alex'e geldiğimizde de seksen altı olmasının sebebi en yüksek reytingli halini FIFA iki bin yedide buldum ve seksen altıymış o zamanlar. Tabii FIFA iki bin yedi ile yirmi bir arasında olmayan özellikler de var arkadaşlar. Mesela FIFA iki bin yedide soğukkanlılık özelliği yokmuş. Yanılmıyorsam denge de yoktu. Belli şeyler yoktu. O yüzden FIFA ta on beşe bakarak da Alex'in özelliklerini bulmaya çalıştım. Bu şekilde yaptım ve seksen altı oldu. Tekrar dediğim gibi mini face'leri aldırmayın. Burada görüyorsunuz taktik yine dengeli. Her şey ortada arkadaşlar. Talimatlarda da hiçbir oyuncuda talimat yok. Ve şimdi beklediğimiz o büyük an geldi, çattı. Alex bir yanda, bir yanda Hagi var arkadaşlar. Oyun ayarları altı dakika. Efsanevi. Stadyumda, e, bu klasik stadyum olsun, sıkıntı olmayacaktır. Şimdi maça geçmeden videomuzun sponsoru Top Eleven iki bin yirmi birden bahsetmek istiyorum arkadaşlar sizlere. Bu bedava oynayabileceğiniz bir futbol menajer oyunu. Mobilde var, iOS'te, Android'de var. Ayrıca bilgisayarınızda tarayıcınız üzeri de oynayabiliyorsunuz oyunu. Tamamen bedava. Dünyanın her yerinden farklı farklı takımlara karşı, farklı farklı insanlara karşı oynayabiliyorsunuz. Sadece Türkiye'ye sınırlı değil bu. Katılabileceğiniz dört tane ana oyun modu var. Lig var, kupa var, Şampiyonlar Ligi ve Süper Lig var arkadaşlar. Bunun yanı sıra arkadaşlarınızla da bir araya gelip ekip oluşturup o ekiple farklı ekiplere karşı da kapışabiliyorsunuz. Ve son olarak da arkadaşlarınızla kendi aranızda da bir lig oluşturup hani en iyi menajer kim onu görmeye de çalışabilirsiniz arkadaşlar. Kesinlikle göz atın derim. Oyunu indirmek için link sabitlediğim yorumda ve açıklama kısmında tıklayıp indirebilirsiniz. Şimdi geçelim maçımıza. Ve geldik o büyük ana. Maçı son anda arkadaşlar Old Trafford'da çevirdim. Hem az önceki stadyum Fenerbahçe'nin taraflı stadyumu olarak gibi görünüyordu. Hem de kış olmuştu. Karlıydı yerler, zemin. Burada normale aldım.
Alex de Souza'ları orada kısaca bir gördünüz. Haci'leri gördünüz. on bir Alex versus on bir Hagi. Yedekleri de sayarsak on sekiz. Teknik direktör Erol Bulut görünüyor Fenerbahçe'de. İlk on sekiz Alex'ten oluşuyor. Kaptan Alex, yedi numaralı Alex kaptan olmuş. Yanlış olmuş o biraz ama e, ilk on bir Alex'ten oluşuyor. Sol bek Alex, sağ bek Alex, forvet Alex, herkes Alex. Alex'leri görüyorsunuz. Arkadaşlar bu Alex'in yüzü Melivora yamasının Alex'inin yüzü. Onlara teşekkür ediyorum buradan. Kaleci Alex'i görüyorsunuz arkadaşlar. Haciler orta düşük çalışma oranlarıyla oynayacak. Alex e, yüksek düşük çalışma oranıyla oynayacak. Alex'in ofansifi yüksek, defansifi düşük. Haci'ninki de orta düşük yapılmış arkadaşlar. Bakalım bunun bir katkısı olacak mı sonuca? Maç tahmini, skor tahmini burada durdurup yapın arkadaşlar aşağıda. Alex mi kazanacak yoksa Hagi mi kazanacak? Uzatmalara kadar, penaltılara kadar gideceğiz. Ben sadece e, aralarda hani top dışarı çıkınca geçiriyorum. Yoksa bir şeye dokunmuyorum arkadaşlar gördüğünüz gibi. Şimdi Alex ilk hatanı yapmaya çalışıyor. Alex de Souza. Alex de Souza şöyle baktı. on üç numara Alex'e verdi. Burada şimdi beş numara Alex galiba. on numara Alex engellenen şutu. Alex golle başlıyor. Yani orada Hagi engelledi, aldı topu ama uzaklaştıramadı bir türlü. Alex yukarıdaki Alex'i itiyordu. Burada bakın on numara Alex atıyor. Bir engel, iki engel. Sonrasında da Hagi engel olamıyor. Alex bir sıfır öne geçiyor hemen başlangıçta. Bol gollü bir maç olacak. Bu kesin arkadaşlar. Çünkü defansif özellikleri iki tarafında düşük. Fiziksel özellikleri de hemen hemen aynı. Boyları da hemen hemen aynı kiloyla beraber. O yüzden çok acayip geçecek. Tabii Hagi doksan bir ratingde hızı daha fazla. Kat kat daha fazla. Hagi seksen küsür koşuyor. Alex altmışlarda. Onun haricinde gerçi Alex'in de e, hızlanması yetmişlerdeydi yanılmıyorsam. Hagi geliyor. Alex defans yapıyor. Hagi. Hagi. Zayıf şut. Yoksa güzel geldi. Alex kurtardı. Şimdi Hagi yine geliyor. Alex'in degajı Hagi'ye gitti. Hagi soldan geldi. Hagi baktı şöyle. İçeri oynamaya çalıştı ve mantıklı oldu. Hagi'nin önü boş aslında şut için. Birisine mi çarptı, ne oldu ama kaleci Alex biraz bu aralar yoğun arkadaşlar. İkinci kurtarışını yapıyor. Degajı yine Hagi'ye düşüyor. Hagi yine geliyor. Hagi ara pasını atıyor. Hagi! Hagi son vuruşta Alex kadar şanslı olamıyor. Alex o tarafta biraz şanslıydı. Top ona düştü ama Hagi burada iyi yokladı aslında. Hagi de tehlikeli görünüyor arkadaşlar. Yani benim param aslında ne kadar da Fenerbahçeli olsam burada Hagi'den yana gibi. Çünkü Hagi daha agresif görünüyor ve doksan bir reytingde. Hızlı bir de. Orası da var. Ama bakalım ne olacak. Hagi fake'ini attı, döndü. Orada bir offside olması lazım.
Zaten dışarı gitti. Offside de yokmuş. Bu arada arkadaşlar bu videoda Alex'le Hagi'yi karıştırırsam kusura bakmayın. Kafa karışabiliyor. Hagi çok tehlikeli geldi yalnız. Hagi ilk golünü atıyor mu? Kötü mü vurdu? Yoksa orada Alex'in mi müdahalesi vardı bilmiyorum da çok kötü gidiyor. Hala bir sıfır Alex. Alex de Souza şut çekmedi. Sakladı. Biraz daha sakladı. Alex Hagi'ye kaptırır mı? Kaptırmadı henüz. Orada bir free kick olabilirdi. Free kick de görmek isterim aslında var ya, iki taraftan da. Korner geliyor. Maçın ilk korneri. Oo, Alex de Souza ikiye açtı farkı. Kafayla atıyor. Böyle de kutluyor. Alex de Souza. Alex bomboş kaldı gibi. Orada bir boşta Alex başka da vardı ama tam adrese teslim olmuş kafa. seksen sekiz Alex iki sıfır yaptı. Hagi'den bir yanıt gelecek mi ilk yarıda acaba? Alex de Souza topuk pası. Şimdi Alex de Souza geri çıkardı. Açmaya çalışıyor Alex rakibine. Alex Hagi araya girdi. Hagi'den biraz daha defans bekliyoruz. Hagi şu an defansa yardıma hiç gelmiyor. İki tarafında derken yani Alex üç yapıyor da offside. Offside. İki tarafında defansif çalışma oranı apaçık belli. Alex'in Hagi'nin geldiği pozisyonlar Alex kadar e, rakibi açık yakalamış olmuyor. Alex daha çok rakibini açık yakalıyor. Açabiliyor yani biraz şu ana kadar. Şimdi Hagi. Bak bu, bu toplarla rakip açılıyor arkadaşlar. Alex, Alex bunu şu ana kadar çok daha fazla yaptı. Şimdi Hagi ortayı açmayacak tabi. Hagi'ler bindirdi, yüklendi. Orijinal Hagi kaptırdı. otuz sekizinci dakika üçüncü gol gelir mi? Alex de Souza. Alex döndü. Alex bu sefer batırdı gibime geliyor. Alex bir orta daha açar mı? Açmadı. Şimdi Hagi için kontra atak fırsatı arkadaşlar. Ya, e, Ianis Hagi diyecektim. Gheorghe Hagi. Sağ tarafta bir boşluk. O Hagi boştu ama o Hagi açıktan niye gitmedi bilmiyorum. Şimdi sol taraftaki Hagi boş. Güzel pas. Hagi şut çeker mi? Ayağından çok fazla açtı Hagi'yi. Hagi'den gol bekliyor taraftar. Ama Hagi henüz e, başaramadı. Beceremedi. Hagi şimdi orta açacak mı acaba? Hagi yok, kısa oynuyorlar her türlü. Orta açmıyorlar. Hagi ilk yarıyı kapatmadan şurada iki bir yapar mı acaba? Hagi'nin pası güzel. Alex engel. Hagi yine. Hagi. Hagi sonunda golü attı. Hagi attı. Atacak gibiydi yani. Alex iki sıfır öne geçmesine rağmen bakalım Hagi tehlikeli görünüyor. Bu kez bir kez Alex'ten döndü. Sonra izin vermediler dönmesine. Mantıklı zamanda şut çekti Hagi'ler ve kırk beşte iki bir yaptılar. Devre arasına girmeden bu golü bulması Hagi'nin çok iyi oldu. Yoksa maç uçabilirdi bir tarafa doğru. Böyle sonuna kadar inanılmaz geçen maçları daha çok seviyorum arkadaşlar. Burada tarafsız sunum da yapmaya çalışıyorum şu ana kadar. Hani biraz belki Hagi'den taraf olduğum gibi geldiyse eğer, o da genelde hani Hagi geriye düştüğü için Hagi de atsın istiyorum. Şimdi Alex geldi.
Alex ve ilk yarı böyle bitti. Kimsenin hani darılmasını istemiyorum. Bu sadece eğlenme amaçlı arkadaşlar. İki tane efsane, ikisini de severim. Zamanında Hagi o uzaktan Monaco'ya mıydı? Kimeydi bilmiyorum. Arsenal'e miydi? Uzaktan böyle bir gol atmıştı. Ben Fenerbahçeli olarak çocukluğumda öyle bir sevinmiştim ki. Yani Galatasaray'ı destekliyordum o UEFA Kupası zamanı. O yüzden hani e, holiganlık falan yapmaya gerek yok arkadaşlar. Eğlenceli konseptler, bakalım ikinci yarıda neler olacak. Hagi şimdi ikinci yarıya atakla başladı derken Alex söktü. Alex kalecisine döndü. Kaleci Alex hata yapar mı acaba? İki tane Hagi var üstünde. Hatta üç tane. Çok mantıklı düşündü. İyi, bul- iyi buldu Alex'i. Alex'ten uzun derinlemesine top. Bek ileride. Bek Hagi ileride. Şimdi stoper Hagi oraya gitti. Galatasaray yani Hagi daha doğrusu açıldı. Ve üç bir oluyor. Offside. Yine offside. İkinci offside golü. Alex'in hala seviniyor. Yeni uyandı. Hakemi gördüm orada. Arkadaki adamlar ne zıp... Oo, tribünler. Alex taraftarları. Burada kıl payı bir offside meselesi arkadaşlar. Alex üçüncü golünü henüz atamamış. elli dört Hagi girdi. on Hagi çıktı bu arada arkadaşlar. Alex, Hagi'ler değişiklik yaptı. Alex'ler hala değişiklik yapmadı. Yine Alex geliyor. Alex istekli şu dakikada. Üçüncü golü atmak istiyor. Alex de Souza şöyle bir baktı. Hagi kaptı ama kapamadı. Hagi'nin şu ana kadar büyük sorunu bu. Kapıp kapamaması. Alex bu sefer üçü atıyor mu? Bu kez offside, bayrak kalkmadı. Ve üç bir oldu Alex de Souza. Bu kez on dört Alex verdi içerideki on numara mı Alex? beş numara Alex'e. Yanılmıyorsam on Alex de çıkmış, beş Alex girmiş. Belki devre arası değişiklik yapılmıştır arkadaşlar. elli yedinci dakikada Alex de Souza üç bir öne geçiriyor takımını. Hagi ikinci golünü arıyor Hagi. Hagi. Hagi çok oynadı buralarda arkadaşlar. Bayağı bir kestim yani. Hagi derinlemesine bir top ve orada ortayı açamadı. Şimdi iki taraftan da değişiklik. Çıkan oyuncu Alex ve Hagi. Giren oyuncular Alex ve Hagi arkadaşlar.
Ne kadar komik.
Hagi burada şu dakikada ikinci golünü bulması gerekiyor. Hagi elli dört Hagi geldi. Verdi, attı doksan Hagi'ye. doksan Hagi şöyle soluna çekti. seksen dokuzmuş pardon. Hagi vurdu ve golünü attı. Beklenmedik bir noktada Hagi sağ ayağıyla Alex'i avlıyor. Hagi üç iki yapıyor. doksan, doksan attı. seksen dokuz pası verdi. Sol dipte hep aynı sayı kaldığı için kafam da karışıyor bazen. Hagi Alex'in sol tarafından topu ağlarla buluşturdu. üç iki oldu. üç üç olur mu? Uzatmalara gider mi arkadaşlar? Bakalım ne olacak? Alex de Souza dördü bulabilecek mi? iki gol offside'tı. Alex var var diye bağırdı ama o zamanlar var yoktu be Alex. Aha bir değişiklik daha Hagi tarafından. Hagi üçüncü değişikliğini ya da dördüncü değişikliğini mi yapıyor? Ne oluyor bilmiyorum da. dört Hagi giriyor, sekiz Hagi çıkıyor. Alex de Souza'nın atağı devam ediyor.
Alex de Souza uzaktan şut çeken olmadı henüz. Alex de Souza uzaktan bir şut gelir mi? Henüz gelmedi. Hagi indirdi orada Alex'i. Alex orada hakeme yakarıyor. Yakanıyor. Neyse. Faul istedi. Şimdi Hagi çok iyi geldi. Hagi inanılmaz paslarla geldi. Batmazsa bu atak iyidir. Ki batmadı. Hagi üç üç yapıyor. Az önce diğer tarafta Alex faul istedi. Free kick bekledi. Hakem devam dedi. Kontra atakta Hagi comeback'i tamamladı. üç üç yaptı. Bakalım son dakikaya kadar bir taraf golü bulabilecek mi? Alex de Souza biraz kızgın gibi görünüyor. Bu onu motive edecek mi yoksa konsantrasyon kaybı mı olacak? Alex. Alex. Yine defansta Hagi'ler. Az önceki taktik Hagi'lerde. Şimdi Alex açtı. Alex içeri baktı. Hangi tarafı seçecek? Topuk pasıyla çok zeka, e, akıllıca, zekice bir pas. Ama orta açmayacaklarını bildiğim için şimdi hep bakıyorum alternatif nerede? Kısa pas geldi. on dört Alex. Alex geri kanada gitti. Ortadan giderlerse şut gelir. Alex de Souza. seksen yediye girdik. Geride bırakıyoruz hatta. Alex de Souza. Oo, çok iyi geçti. Alex. Orada sektireyim de şutu döneyim çekeyim mantığıyla Alex başaramadı. üç üç. Hagi son dakikada uzatmalarda bir gol atabilecek mi yoksa maç gerçekten uzatmalara gidecek mi? elli dört Hagi yardırıyor. Hagi biraz yorgun görünüyor. Alex daha dinç orada. on dört. Gerçi on dört Alex değil koşan. Orta Alex karşıladı. Artı iki verildi. Burada şans Hagi kapıp da atarsa olur ama top taca gitti arkadaşlar. Bir değişiklik de Alex tarafından. doksan dakika burada tamamlanıyor diyeceğiz. Hakem düdüğünü çalınca uzatmalar var arkadaşlar. Şutları görüyorsunuz. Alex daha az çalıştı. üç tane golü buldu. Hagi biraz daha çalışkan gibi görünüyor. Pas isabeti de Hagi'de. Karşılıklı korner oynayanlar e, burada e, ne yazık ki yatıyorlar. Klasik diyeceğiz. Uzatmalar ve penaltılar sonrasında. Şimdi Hagi'nin kontra atağı. Sol kanattan geldi Hagi. otuz altı Hagi geri döndü. Hagi altmış altı Arda Turan Hagi. Şimdi Hagi'ler çok sakat geldiler. Alex'ten iyi bir kurtarış yakın direkte. Korner geliyor. Kornerden bir kafa golde Hagi'den yana mı? Yok. Hagi dışarı gönderdi. Kafayı vurdu ama dışarı gitti. Ortadan geliyor. Buradan şut şansı var bak. Şut gelmedi ama. Zevkli olur biraz daha fazla şut çekseler ama şut çekmiyorlar uzaktan. Şimdi altı Alex bir ball roll sol ayağına aldı. Sol ayağına aldı. E, şimdi Alex sağ ayağıyla, Hagi de çok güzel bir kurtarışa imza atıyor burada. Çok iyi uçtu. Alex'ten sağ ayağıyla tehlikeli bir vuruş. İki tarafında zayıf ayağı. Oo, bu arada Hagi az kalsın <laughs> kendi kalesine gol atıyordu. İki oyuncunun da zayıf ayağı dört yıldız arkadaşlar.
Hacı, Alex'in yine ön direğe korneri. Bu sefer Hagi doğru tarafa gönderdi topu. Aha, hoca uzattı bak. yüz bir, yüz beş artı bir vermişti. Ben burada bitecek diye sunuyorum ama değiştirdim sunumumu. Hagi'ye bir fırsat geldi. yüz beş artı üç. Hakem düdüğünü çalmadı. Hagi dört üç yaptı arkadaşlar. yüz beş artı üç oynandı. yüz beş artı bir esnası Hagi'nin hata sonuçlanabilirdi aslında. Hani hakem düdüğünü çalabilirdi ama oynattı. Skandal mı artık nedir bilmiyorum. Hagi comeback'i inanılmaz bir şekilde tamamlıyor. üç birden dört üçe. Alex'ler bu arada dört üç üç atağı almışlar taktiği arkadaşlar. Onu da göstereyim. dört üç üç düze. Oyuncu reytinglerinde Galatasaray'ı da görebiliriz. Hagi'ler de dört dört ikiye değişmişler. Bu onların avantajına olmuş demek ki. İki tarafta iki teknik adam da değişiklik yapmış taktikte. Alex dört dört'ü arıyor, eşitliği arıyor, penaltılara zorlamaya çalışıyor. Alex de Souza açıktan gitti. Alex içeri bakıyor, pasını vermedi henüz. Geri çıkardı şimdi. Alex uzun bir top oynadı. altı Alex çok şık bir hareketle geçmeye çalıştı kırk beş Alex'i ama kırk beş Alex izin vermedi. Pardon, Hagi arkadaşlar, işte karıştırıyorum ya, karıştı. İlk defa mı karıştırdım belki bu videoda ama <laughs> sonunda karıştırdım. Bekliyordum böyle bir şey kendimden. Şimdi Alex'ten akıl dolu bir pas. Çok güzel paslarla geldi Alex de Souza. Ama aha! Aa, geri pas mıydı o? Arkadaş skandallarla dolu bu maç. Hakem kararları doğru mu değil mi bilmiyorum da. Aslında son pasa kadar iyiydi. O son pas da fena görünmedi. Tabii zor bir toptu o ortadaki Alex için. Hagi şimdi geldi. dört dört iki Hagi. Hagi sağ kanattan çok sakat geldi. İçeride iki tane Hagi bomboştu. Hagi kendisi getiriyor ve beş yapıyor. beş yapıyor. Tribünler aşağıya yığılıyor arkadaşlar. Aşağı doğru geldiler. Hagi pastan çok şutu seviyor ve o da onun için büyük bir avantaj oluyor. Alex de Souza uzatmaların artı üçünde golü yedi. Az önce golü atamadı. Geri pas mı vardı dedi. Bir tane kontra atakta faul müydü değil miydi? Free kick orada istemişti ama biraz yakarmıştı hakeme ama gol yemişti. Ve burada enteresan bir kararla topu Hagi'ye verdi. Alex artık burada motivasyonunu kaybetmiş gibi <laughs> görünüyor. Şimdi Hagi yine geliyor. altıncı gol için geliyor. Hagi dışarı gönderiyor. Çok rahatlıkla altı olabilirdi arkadaşlar. Alex de Souza bir tane daha bulabilir mi? Şu dakikalarda bakalım. Aceleci olacak mı? Top dışarı gidiyor. Alex de Souza motivasyon kaybetti iyice. Hagi direndi. üç bir geri düştü. Maçı eşitledi son dakikalara kadar. Ve uzatmalarda da üstünlüğünü ortaya koydu burada. Maçı beş üç alıyor Hagi.
Ama tartışmalı anlar da vardı arkadaşlar. Eğlenceli oldu. Çok eğlenceli oldu. Alex üstünlüğü sağladı. Farka gidecek gibi görünüyordu. Ama Hagi geri döndü. Sonuç olarak dostluk kazandı. Burada güzel bir tablo arkadaşlar. Haciler Alex'lerle el sıkışıyorlar. Sarılıyorlar birbirlerine. İyi oynadınız diyorlar. Birbirini motive etmeye çalışıyorlar. Helal olsun diyoruz bu iki güzel futbol adamına. Bizlere mükemmel anılar, süper anlar yaşattıkları için. Top Eleven iki bin yirmi biri indirmeyi unutmayın. Sabitlediğim yorumda dediğim gibi link var. Tıklayın, bedava oyun, indirin, oynayın, deneyin. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki video için konsept fikirlerinizi de yorumlara yazmayı unutmayın arkadaşlar. Like butonuna da basarsanız sevinirim. Hoşçakalın.